Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Karabük Safranbolu'dan sesleniyoruz. Karabük Safranbolu'da vermiş olduğu hizmetle güvenlik sektörünün öncü isimlerinden biri olan Dizayn Center'ın konuğu olduk ve yanımızda firma sahibimiz Hasan Bey bulunmakta. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Hasan Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet etmektedir?
İsmim Hasan Özdemir, Karabüklüyüm. bin dokuz yüz doksan üç yılından bugüne sektörde faaliyet göstermekteyim.
Evet. Peki Dizayn Center kaç yılında kuruldu ve burada sunmuş olduğu hizmetler tam olarak nelerdir?
iki bin iki yılında kurulmuş bir firmayız. Firmanın sahibiyim. Ee, güvenlik sektöründe, ses görüntü sistemlerinde ve otomatik geçiş sistemleri gibi elektroniğin, e, dalında hizmet vermekteyiz.
Birçok dalında sanırım. Evet. Yani elektronik deyince akla gelen A'dan Z'ye bütün hizmet neredeyse burada gerçekleşmekte.
Evet efendim.
Peki iddialı olduğunuz bir bölüm mutlaka vardır. Özellikle iddialı olduğunuz bölüm hangisidir?
İddialı olduğumuz bölüm güvenlik sektörüdür. Güvenlik sektöründe öncü bir firmayız.
Hı hı.
Burada ilk başlayan firmalardan biriyiz ve, e, on bir yılı aşkındır. Burada hizmetimizi durmamaksızın devam ettik.
Evet, sene iki bin on üç, yani on bir yıldır da bu hizmet aralıksız olarak devam ediyor ve en çok tercih edilen firmalardan birisiniz.
Evet. Evet. Evet.
Peki sektörünüzde birçok benzeri firma varken sizi onlardan ayıran özellik nedir? Niye sizi tercih ediyorlar?
Öncelikle Ar G E'miz çok iyidir bu konuda. Seçtiğimiz marka, e, seçtiğimiz markaların uygulamasını çok iyi yapmaktayız. Özellikle biz satış sonrası hizmet için, e, iddialıyız.
Evet, ya bu işlemlerde bildiğim kadarıyla satış sonrası hizmet dediğimiz takip çok önemli.
Evet.
Size takip konusunda biraz titiz davrandığınız için sanırım sektörde öncü isimlerden biri oluyorsunuz. Peki bu hizmetimiz sadece Karabük için mi geçerlidir? Yoksa talep geldiğinde Türkiye'nin birçok noktasına ulaşım sağlayabiliyor musunuz?
Öncelikle hizmetlerimiz Karabük'te vermekteyiz.
Hı hı.
Karabük'ün yanında Ka-, Kastamonu, Zonguldak, Bartın, Bolu gibi yakın ilçelerde de satış ve satış sonrası hizmetlerimizi uzun yıllardır vermekteyiz.
Evet. Evet, yani işin aslında bir telefon kadar yakındır bu firma. Dizayn Center'a bir telefonla Türkiye'nin seksen bir noktasına ulaşım sağlayabilir.
Evet efendim.
Müşteri de hizmette sınır tanımıyor. Peki ileri yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. İleride var mı yeni gelişmeler, yeni sürprizler?
Teknoloji durmamaksızın tüm hızıyla, e, ilerlemekte. Biz de buna ayak uydurmaya çalış-, çalışıyoruz.
Hı hı.
E, günüm, günümüzde analog sistemler, e, insanların ihtiyaçlarını karşılamadığını fark edilmiş ve bunun için daha net görüntü ve, e, çözünürlüğü yüksek olan I P kamera teknolojisi başlamıştır. Biz de bu teknolojiyi yakından takip etmekteyiz.
Evet, yani teknolojiyi son gündem olarak takip ederek Batı Karadeniz halkına bu hizmetleri sunmayı planlıyorsunuz.
Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi tercih etmiş olan, e, müşterilerimize teşekkür ederiz.
Bundan sonra da yaptığımız işler, yapacağımız işlerin teminatıdır.
Evet, ben de henüz sizinle tanışmayan insanlara daveti bulunmak istiyorum. Buyursunlar gelsinler. Zaten hizmeti bir kere aldıkları zaman aradaki farkı çözeceklerdir. İşin aslında çok da söze gerek yok diye düşünüyorum. Size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Firmamız adına ben de sizden e, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Karabük Safranbolu'da Dizayn Center'ın konuğu olduk. Şimdi söz merkez stüdyolarında.